He, orada.
Ya hocam siz de
Berat oraya geç.
Hocam başlamış ha.
Hadi.
La hocam.
1, 2, 3 başla.
Hocam.
Hocam geçtim ha.
Hocam ebeledim.
Ne geçtim?
Hocam burada diye
Nerede?
Hocam buradır ha.
Hoca baksa söyle ha.
Buradaydı ebeledim ha hocam.
Hocam geldim buraya.
Ben görmedim. Tam bir de. Bir de. Ver bir daha.
İyi izleyin ha.
Tamam.
Bura.
1,
Hocam bak bura bura.
Hocam var var.
2, 3.
Hocam parmağım değil.
Değdi mi?
Yok hocam. Nerede değdi?
Hocam böyle sıyırdı değil.
Hayır hocam sihirli işitmedim ha hocam.
Hocam böyle değil ya.
Vallahi Kur'an yok hocam.
Tamam bir daha.
La hocam bir de ya.
Wow, bu.
Tamam bir daha.
Hocam yeni yeni bir daha
Sonra ben de sen
1,
oynayacağım.
yapalım anne.
2, 3. Bak değdiyse değdi de. Doğru yolu. Uzaklaş. Gel araya çık, araya çık.
Hamza al.
Karşı karşıya gel. Değdi mi?
Hocam yok.
Bravo size.
Bana dedi ben sonra aldım.
Hocam elim değil.
Ramo
Hocam al.
Alırken değil.
Yok hocam.
Hocam
Kazandım mı ben?
Bana bakmayın, ikinize bak. Mendil var.
Kimse bak. Kimde? Hocam bize yakışmayan.
Postacı.
Nerede?
Mendil var.
Kimde?
Postacı.
Nerede?
Ahmet.
Hocam kaçın hocam hocam hocam.
Tamam, oyun bu şekilde.
Ha, tamam.
Şimdi Ahmet, he, şimdi sen yap.
Geçin. Bir kişi. Böyle gelin biraz.
Tamam, devam, devam et. Hadi mendil var.
Biraz buraya gelin mi?
Kimin arkasına?
Mendil var. Kimde?
Kimde? Postacı.
Nerede?
Uçak nerede?
Havada.
Gemi nerede?
Denizde.
Mendil var.
Kimde?
Mendili alacaksın.
Ne yapalım hocam?
Yakala sen beni.
Hadi sen otur.
Beni yerine.